Geldiniz. Bugün Eren'e P P troll yapıyoruz. Bu arada Eren'in kim olduğunu bilmiyorsanız Eren YouTube kanalı var yani YouTube kanalında abone olabilirsiniz. beş abonesi var. Evet. Umut abicim hazır mısın trole? Bak sakın Umut yaklaşma ona.
Ne?
Bana mı geliyor?
Evet.
Gençler bugün Eren'e troll yaptığımızı bilmiyor bu arada bu. Umut kaç, Umut. Umut kaç.
Kaçıyorum kaçıyorum.
Game mode olduğunu anlamasın. Vuramıyor beni.
Beni de vuramıyor.
Yürü git. <laughs> Kaçın. Gençler. Hayır vuramazsın beni. Umut yanına uçayım mı?
Ben kaçayım.
Uçma uçma sakın uçmak yok.
Abi tokat atacak bana.
Atamaz ki tokat.
Alacak, alacak.
Umut yaklaşma ona. Anlar troll olduğumuzu gençler. Bu arada daha fazla birilerine troll gelmesini istiyorsanız kime gelsin yazın. Bu arada gençler bana vurursa ben de vurulmuş troll yapacağım. Aa düştüm.
Ben bile sesimi çıkardım.
Gençler bir saniye buna punch basacağım. Umut hile yazmış.
Umutcan, Umutcan.
Enchant. Enchant. Yanıma gelirse haber var. E, S. Bir saniye gençler punch. Umut yaklaşma Umut. Sen vurmaya çalışırsa falan havaya gidiyormuş gibi yap. Umut yaklaşma ona. Umut sen Game sıfıra geçeyim yoksa anlayacak.
Niye?
Merak etme daha sonradan Game mode'a geçerim.
Ben, ben yukarı çıkıyorum bak. Tokat at.
Bu arada gençler Eren'in sesi gelemiyor. Discord'dan falan şey yapamadık. Bu arada Umut setlerini giysene.
Abi,
Umut'u da Game sıfıra geçirdim. Hatta kanıtlayayım size. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gençler. Çok güzel bir troll olacak onu.
abi bana zıplama versene ya.
Yok spam verirsen anlar.
Niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun?
Hayır hayır sana da yaptım anlasın diye. Gençler bir saniye. Gençler hemen görünmezlik ekstra alacağım. Hmm, hmm,
Ben, bana da yapsana.
görünmezlik arıyor. Gençler devam ediyoruz. Az önce aradı. Duyduğunuz gibi. Gençler. Bana vurmaya çalışmasın.
Abi bana.
Veremem ha. Bana vurmaya çalışıyor. Ya Umut niye söylemedin bana vurmaya çalıştığını?
Sen bana çalışmıyor. Baksana abi. Abi bak.
Gördüğünüz gibi gençler. Ben de ona vuruyorum, Umut vuruyormuş gibi. Umut.
Ben sana deme Acıma.
Gördüğünüz gibi kandırıyoruz.
Acıma versene. En abim bir kere.
Kanka yazdım şöyle.
En abim bir kere eşli golden apple yemişti. Bir de ben yiyeyim değil mi?
Hayır hayır.
Ama bir kere en abim yemiş, yemişti abi.
Gençler Eren'e troll yapıyoruz şu an. Acaba şöyle bir şey yapsam nasıl olur?
Abim ben en istiyorum golden apple versene. Ben
Netherite kılıç alacağım. Netherite kılıç aldım. Ee, anvil alacağım, bir de keskinlik alacağım.
En şimdi golden apple ya versene bana.
Yes. Keskinlik beş. Gençler şimdi kaçmamız lazım.
Ay alamadım.
Eşya olarak neyim vardı? Senin bloğun vardı değil mi?
Yok.
Alsın, ben sana vereceğim. Gamerule.
Hadi bana da at, bana da at.
Gamerule. Kimenturi. True. Hayır. Al Umut şunları. Gel gel. Umut al şunları. Umut gel. Al şunları Umut.
Oyu.
Kılıcın geldi mi?
Bekle. Bekle. Bekle yapsana ya.
Öldürsün, bir şey olmaz. Umut benim şimdi anville bir yerde büyü basmam lazım.
Ben bir kılıç şey atsana kılıç.
Kılıça tamam.
Yok kılıç yok. Atsana.
Tamam. Umut şimdi değil, şimdi değil. Umut yanlışlıkla attım sana. Ver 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 onu. Demir kılıcı ver. Kılıcın var mı senin? Tamam bekle vereceğim.
Hey! Hayır. Vurma. En abi. En abi. Vurma.
Hayır vurma abi yazmışsın Umut.
Vurma en abi.
Vurma.
Umut nerede doğuyorsun sen? Hemen doğsun Umutcan'a eşyaları verelim. Daha fazla troll gelsin mi gel gelmesini istiyorsanız da like atın.
Eren abi.
Kanalımıza abone olun, yorumlarda da kime gelmesini istiyorsanız yazın.
Vurma Eren abi yazdım.
Vurmayan Eren abi. <laughs> Umut doğsana yeniden. Görünmez oluyormuş. Ben okuluyorum.
Görmez değil.
Şey, şey de yapalım. Game'e geçemem. Al şunları, al şunları, al şunları, al şunları. Ben okuyorum yazdım gençler. Şurada görünmezlik iksirini yemesi için e, şurada süt alacağım. Sütümüzü alalım hemen.
Aklıma kılıç açsana.
Kılıcım var ya zaten.
Yok.
He, yok mu? Bekle bekle, ben zaten biliyorum. Gel Umut atayım.
Hayır. Yok.
Gençler okuyak. Okuyalım şöyle.
Abi ben kılıç atsana ya.
Ben şu an seni mi vuruyorum?
Hayır.
Şimdi gençler hemen görünmezlik iksirimizi çek. Gençler. Gençler devam ediyoruz. Trolü az kalsın anlıyordu. Gözünün önünde görünmez olduğunu görmüş. Şimdi ona da görünmezlik iksiri vereceğim. Dedim ki ben herkese görünmezlik iksiri verdim, gelmedi mi dedim. Şimdi şimdi düzeltiyorum.
Kılıç kılıç. Oha! Bana da atsana abi.
Merhaba arkadaşlar yazmış bu arada. Gelin.
Atsana bana.
Görünmezlik.
Bana atsana abi.
Attım. İki tane attım.
Abi. Bana atsana. Bana da atsana. Bana da atsana.
Merhaba arkadaşlar yazmış.
Oha! Ay! Gözümün önünde oldu.
Ver. İkisini yazdım.
Baksana abi. Oha! Bu bir de. Nasıl bir şey?
Eren'e kalıyor çekeyim.
Kılıcı.
Ver Umut'a. Al Umut gel Umut gel Umut gel. Şşş. Sana da bir tane attım. Tamam, trolle devam. Ben verdim. Game'a geçemem Umut, olmaz.
Niye ben göremez ki?
Olmaz.
E ne vurdu?
Emo'da geçiyorum. Ben vurmadım, Eren vurdu. Gençler trolle devam. Güzel troller. Aa sen miydin o? Gençler şuradan netherite kılıcı alayım.
Bana vurun.
Ben vurmuyorum, Eren vuruyor Umut.
Kılıcı çeksene yani abimi. L yazmış. M A L M L. Ben buradan inşallah vuramaz. İnşallah beni buradan abim abi lokma kılıç versin. Öldüm. Öldüm.
Game mode sıfıra geçiyorum gençler. Game mode sıfır.
Bana şey atmadı.
Selamun aleyküm, hayırlı işler.
Bana şey atsana. Bana şey atsana.
Hayır. Hayır yürü git. Yürü git lan.
Kim misin? Ben abime ben de sesi sarıyorum. Beni göremez.
Gençler öldürek.
Abi ne oldu?
Oo, ok prosu.
Benim o benim. Ben abime tokat atıyorum. Tokat atıyorum ben.
Kendim alamadım.
Geldim. Geldim. Ben abime tokat atıyorum.
Eşyalarım var ya Umut senin.
Ama kılıcım yok. <laughs> Abim.
Gençler geçmiş gibi görünmezliği efekt. Aa benimki de geçmiş efekt. Ee, un, unlisted.
At.
Karot altı. Clear.
Nerede?
Gençler.
Abi teşekkür ederim. Ben abime tokat atıyorum. Abi ne vuruyorsun bana? Ben abime atıyorum.
Ben sana vurmuyorum, Eren'e vuruyorum.
Hayaletler basmış etraf.
Basmış değil o, sarmış.
Hayaletler basmış etraf. Abi bana bana eşya atsana.
Game over, game over, game over.
Bana eşya at. Eşya at.
Lan Umut vurma.
Eşya at.
Game over'e gideceğim.
Eşya at.
Game mode.
Eşya atsana.
Attım.
Kim vurdu bana?
Eren değil, ben vurdum. Setleri çıkart yedi. Başım belaya girecek yedi.
Başım geldi.
Tamam yedi.
Başım. Ben nasıl savaşıyorum? Ben görünmez olan benim.
Eren kaç like atsın bana video diyeceğim. Eren kaç like
Kredi bu.
gelsin.
Abicim bana.
Bakalım Eren kaç like isteyecek gençler. Dur demiş. Kaç like? Oh. <laughs> Gençler bu kadar like gelirse çok seviyorum yani. Saat gündüz. Gençler şimdi bakın ekrana bakın.
Verdi. Verdi.
Umut kaç Umut?
Verdi. Verdi.
Neyi değirdi?
Verdi. Ben yemem verdi.
<laughs> Gel. Foto. Arkadaşlar. Arkadaşlar Eren'in sizden bir isteği var.
Abi.
Hemen. Söyle.
Abi. Vurma bir.
Arkadaşlar Eren'in sizden bir isteği var. Kanalıma abone olsunlar diyor. Umutcan da Eren abi vurma yazıyor.
Ne yazsın?
Kanalıma abone olsunlar diyor. Evet, Eren'in isteği buymuş.
Allah Allah. Vurmasın ya.
Kaç like gelsin yazayım.
Vurmasın.
Kaç iki. Kaç like gelsin Eren?
Türk'üm bile vuruyor. Türk.
Eren kaç like gelsin kankam? Dinliyoruz. otuz bin like diyor Eren sizden.
Ben kaç like istiyorum?
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer troll beğendiyseniz like atın. Daha fazla kimlere troll gelsin söylemeyi unutmayın yorumlarda. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.